Evet sevgili arkadaşlar, şimdiki konu başlığımız fonksiyonlar diyoruz. Bir alt başlığımızda sırayla irdeleyeceğiz diyoruz. Fonksiyonlar. Evet, fonksiyon kavramıyla başlıyoruz alt başlığımız sevgili arkadaşlar. Fonksiyon kavramı. Diyoruz ki iki küme düşünelim sevgili arkadaşlar. Biri A kümesi olsun, diğeri de B kümesi olsun diyoruz. Ve A kümesinden B kümesine bir fonksiyon tanımlıyoruz ve f ile gösteriyoruz. Yani f A'dan B'ye bir fonksiyon olsun diyoruz. Birinci yazılan tanım kümesi arkadaşlar. Birinci yazılan A tanım kümesi, ikinci yazılan değer kümesidir diyoruz arkadaşlar. Değer kümesi ya da görüntü kümesi şeklinde denir diyoruz. Fonksiyonun tanımında arkadaşlar birinci şartımız, iki şart söz konusudur. Birinci şart diyoruz ki tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak. Tanım kümesinde açıkta eleman kalmayacak. Açıkta eleman kalmayacak. İkinci bilgimiz ise sevgili arkadaşlar diyoruz ki tanım kümesindeki her bir elemanın sadece bir görüntüsü olacaktır diyoruz. Evet, tanım kümesindeki her bir elemanın sadece bir görüntüsü olacaktır diyoruz. Bir görüntüsü olacaktır. Evet. Şimdi şartlarımıza bakalım. Diyoruz ki A kümesinin elemanları A, B, C ve de D olsun. B kümesinin elemanları E, F, G ve de H olsun diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir kere tanım kümesindeki bütün elemanlar bir yere tanımlanmalıdır diyoruz. Gördüğünüz gibi birinci şart açıkta eleman kalmamıştır diyoruz. İkinci şartsa her bir elemanın sadece bir görüntüsü olacak. Bu şu demek sevgili arkadaşlar, A E'ye gitmişse A başka bir elemana gidemez diyoruz. Yani A sadece E'ye gitmiştir. A F'ye, G'ye ya da H'a gidemez diyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fonksiyon kavramı bu şekilde irdelenir diyoruz sevgili arkadaşlar. Bir alt başlığımız ise sevgili arkadaşlar fonksiyon çeşitleri diyoruz. Fonksiyon çeşitleri. Baktığımız zaman fonksiyon çeşitlerinde sevgili arkadaşlar birim fonksiyon, yani birebir fonksiyon, birebir fonksiyon, örten fonksiyon arkadaşlar diye devam edeceğiz. Evet, birebir fonksiyon adı üstünde tanım kümesindeki her bir eleman sadece görüntü kümesiyle bir elemanla eşleşecektir. Birebir fonksiyonda değer kümesindeki elemanlar tanım kümesindeki bir elemanla eşleşmeli.
Değildir. Yani değer kümesindeki bir eleman görüntü kümesi, tanım kümesindeki 2 elemana, 3 elemana, 4 elemana gitmişse burada birebirlik söz konusu yoktur. Yani şunu demek istiyoruz. A ile B E'ye geldiği zaman birebir değildir. Yani A E'ye, B F'ye, C G'ye, D de H'a gittiği zaman gördüğünüz gibi birebir eşleme söz konusu olacaktır diyoruz arkadaşlar. Diğer taraftan fonksiyon çeşitlerimize diyoruz ki örten fonksiyondan bahsedebiliriz. Örten fonksiyon dediğimiz ifade sevgili arkadaşlar. Örten fonksiyon. Evet, adı üstünde örtecek, yani değer kümesinde açıkta eleman kalmayacaktır diyoruz arkadaşlar. Değer kümesinde açıkta eleman kalmayacaktır diyoruz. Evet, kalmayacaktır. Açıkta eleman kalmışsa örten fonksiyon değildir arkadaşlar. Bir sonraki ifademiz içine fonksiyon. Evet, fonksiyon çeşitlerimizden içine fonksiyondan bahsediyoruz. Burada da arkadaşlar tanım kümesindeki elemanlar değer kümesindeki oluşturduğu görüntü kümesi değer kümesinin bir alt kümesi olacaktır diyoruz. Evet, oluşan görüntü kümesi değer kümesinin alt kümesi olması durumunda gerçekleşir diyoruz. Olması durumunda gerçekleşir. Evet, şu okları silecek olursak diyoruz ki mesela şöyle gösterelim. Evet, A ile B elemanları arkadaşlar F'ye gitsinler diyoruz. C ile D elemanı da G'ye gitsinler diyoruz. Tanım kümesinin oluşturduğu görüntü kümesi kimdir dersek F ile G'dir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi F ile G değer kümesinin bir alt kümesidir. Dolayısıyla bu fonksiyon içine fonksiyondur diyoruz arkadaşlar. Evet, fonksiyon çeşitlerinden diyoruz ki sırada sabit fonksiyon, birim fonksiyon ve ters fonksiyon ve bileşke fonksiyonuna devam edeceğiz. Evet, sabit fonksiyon dediğimizde sabit fonksiyon tanım olarak şunu diyebiliriz. İçinde x'li olmayan terimlere sabit fonksiyon denir diyoruz. Evet, içinde x'li olmayan terimlere Sabit fonksiyon, sabit fonksiyon denir diyoruz arkadaşlar. Sabit fonksiyon denir. Yani şöyle gösterecek olursak fx eşittir sevgili arkadaşlar 5, fx eşittir işte 15, fx eşittir 100 faktöriyel dediğimizde gördüğünüz gibi fonksiyonda eğer x'li bilinmeyen terim yoksa bu fonksiyona sabit fonksiyon denir diyoruz. Diğer taraftan fonksiyon çeşitlerimizden birim fonksiyona bakabiliriz sevgili arkadaşlar. Diyoruz ki birim fonksiyon dediğimizde fx eşittir x şeklindeki fonksiyonlara birim fonksiyon denir diyoruz. Birim fonksiyon denir. Birim fonksiyon denir. Gösterimi ise arkadaşlar ix şeklindeki fonksiyonun gösterimi birim fonksiyonun gösterimidir diyoruz. Yani ix ile gösterilir diyoruz. Birim fonksiyonda şöyle bir tanım yapabiliriz. Diyoruz ki fonksiyonun içine ne atıyorsak dışına da aynı şey çıkıyorsa bu tür fonksiyonlara birim fonksiyon denir. Yani f'te x kare koyduğumda x kare çıkıyorsa arkadaşlar f fonksiyonu yine birim fonksiyon olacaktır diyoruz. Evet. Fonksiyon çeşitlerimizden diyoruz ki bileşke fonksiyon. Bileşke fonksiyonda arkadaşlar bilmemiz gereken fx bir fonksiyon olsun. İşte fx ve gx fonksiyonlar olmak üzere, f bileşke gx fonksiyonuna bileşke fonksiyon denir ve işlem yaparken de şöyle kullanmalıyız. Gx'i f'in içine koymalıyız. Yani f'in içinde gx şeklinde yazdığımızda bu ifadeye biz bileşke fonksiyon demekteyiz. Diğer taraftan gof x dersek sevgili arkadaşlar burada da fx'i g'nin içine koyacağız. Yani sağdaki fonksiyonu soldakinin içine atarak bileşke fonksiyonu elde ederiz. Yani g içinde fx fonksiyon şeklinde olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, sıradaki başlığımız bir fonksiyonun tersi diyoruz sevgili arkadaşlar. <coughs> Tahtamızı silelim. Evet, bir fonksiyonun tersi dediğimizde bir fonksiyonun tersi için sevgili arkadaşlar diyoruz ki fx eşittir ax artı b formatında ise burada x'i yalnız bıraktığımızda x yalnız bırakılır. Evet, yalnız bırakılır.
Daha sonra x yerine y, y yerine x yazılarak sevgili arkadaşlar fonksiyonun tersi elde edilebilir diyoruz. Yani y eşittir fx olacağı için ax artı b. Burada y eksi b eşittir ax olur. Her iki tarafı a'ya bölersem y eksi b bölü a eşittir x olacaktır diyoruz. X yalnız kaldıktan sonra x yerine y, y yerine de x yazıyoruz. Yani kısaca x yerine f tersi x, burada y yerine de x yazarak x eksi b bölü a fonksiyonun tersi olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Örnek verecek olursak diyoruz ki fx eşittir sevgili arkadaşlar 2x artı 4 ise f ters fonksiyonda 4 kaçtır diye soruyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Çözüm olarak diyoruz ki x'i yalnız bırakmalıyım. Dolayısıyla y eşittir fx'te y eşittir 2x artı 4. Buradan y eksi 4 eşittir 2x. Buradan her iki tarafı 2'ye bölersek arkadaşlar y eksi 4 bölü 2 eşittir x olacaktır. X yerine f tersi x yazıyoruz. Y yerine de arkadaşlar x yazarak fonksiyonun tersini elde ediyoruz. Baktığımızda fonksiyonun tersi arkadaşlar f tersi x eşittir x eksi 4 bölü 2'dir. X yerine 4 yazdığımızda f tersi 4'ü elde ederiz. Yani 4 eksi 4 bölü 2'den 0 bölü 2 olup sonuç 0 olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, fonksiyon şayet rasyonel bir ifade ise sevgili arkadaşlar burada rasyonel bir ifadede aynı mantıkla x'i yalnız bırakıp x'i yalnız bırakıp x yerine f tersi x, y yerine de x yazdığımda fonksiyonun tersi ortaya çıkar. Fakat pratik olarak şöyle diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Fx eşittir ax artı b bölü cx artı d ise sevgili arkadaşlar pratik olarak f tersi x eşittir diyoruz ki a ile artı d yani işaretiyle birlikte alıyorum. Hem yer hem de işaret değiştirecektir diyoruz. Yani eksi dx artı b bölü cx eksi a fonksiyonun tersi olacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, bununla ilgili de bir örnek verecek olursak sevgili arkadaşlar. Evet, diyoruz ki bununla ilgili örnek verecek olursak fx fonksiyonu eşittir 2x artı 4 bölü x eksi 1 ise sevgili arkadaşlar f'te 5, f tersi 5 eşittir soru işareti diye sorabiliriz sevgili arkadaşlar. Baktığımız zaman fonksiyon rasyonel bir fonksiyon olduğu için sevgili arkadaşlar kuralı direkt yazabiliriz. F tersi x 2 ile yani a ile d'nin işaret değiştirmesidir. Yer ve işaret değiştirmesidir.
Bakacak olursak eksi eksi 1 artı eksi eksi 1 x artı 4 bölü x artı 2 iken eksi 2 olmalıdır. Düzenlersek f ters x eşittir. Eksi ile eksinin çarpımı artı 1 çarpı x artı 4 bölü x eksi 2 olacaktır diyoruz. Soruda bize f ters 5'in ne olduğunu sormuşuz arkadaşlar. X yerine 5 yazarsak 5 artı 4 bölü 5 eksi 2 olacaktır. Buradan da 5 ile 4'ü toplarsak 9, 5'ten 2 çıkarsa 3 olacaktır. Gerekli sadeleştirmemizi yaparsak 9'u 3'e bölersek sonuç 3 gelecektir diyoruz. Yani f tersi 5 arkadaşlar 3'e eşit olacaktır diyoruz. Evet, şimdi de bir alt başlığımıza geçebiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, diyoruz ki artan, azalan ve sabit fonksiyon diyoruz arkadaşlar. Artan, azalan ve sabit fonksiyon. Artan fonksiyon için şunu söylüyoruz arkadaşlar. Artan fonksiyonda, artan fonksiyon ifademizde sevgili arkadaşlar diyoruz ki fx ile fx eşittir bir fonksiyon olsun arkadaşlar. Bir fonksiyon tanım olarak şöyle diyebiliriz. Fx bir fonksiyon olsun. Burada arkadaşlar x1 büyüktür x2 iken x1 büyüktür x2 iken eğer fx1 büyüktür fx2 çıkıyorsa sevgili arkadaşlar bu fonksiyona artan fonksiyon denir. Evet, bu fonksiyona artan fonksiyon denir. Yani büyük değeri koyduğumda sonuç büyük çıkıyorsa küçük değerden bu artan fonksiyon olacaktır diyoruz. Örnek verecek olursak sevgili arkadaşlar diyoruz ki fx eşittir sevgili arkadaşlar 4x artı 5 ise fx fonksiyonu artan mıdır diye sorabiliriz. Fx fonksiyonu artan mıdır diye sorabiliriz. Evet, artan mıdır? Çözüm olarak şöyle diyoruz arkadaşlar. İki değer seçebiliriz. Yani x1 eşittir 3 olsun, x2 eşittir 4 olsun. Dolayısıyla şöyle büyük verelim. x1 eşittir 5 olsun, x2 eşittir 4 olsun. X1 büyüktür x2 iken şayet Fx1 büyüktür fx2 çıkıyorsa arkadaşlar bu fonksiyona artan fonksiyondur diyebiliriz. Artan fonksiyondur diyebiliriz. Değerleri yerine yazacak olursam 5 büyüktür 4 ise f5 büyük müdür acaba f4'ten diyoruz. Şartımız sağlarsa artan fonksiyondur diyeceğiz. Evet, bunun için önce f5'i bulmaya çalışıyorum. X gördüğüm yere 5 yazacak olursam 4 çarpı 5 artı 5 olmalı. Buradan f5 eşittir 4 kere 5 25 daha 25 olacaktır diyoruz. Diğer taraftan f4'ü bulmalıyız arkadaşlar. F4 eşittir 4 çarpı 4 artı 5 olup f4 buradan arkadaşlar 4 kere 4 16, 5 daha 21 şeklinde olacaktır diyoruz. Baktığımız zaman f5 arkadaşlar 25, f4'ü de 21 bulmuştuk. Dolayısıyla fx1 büyüktür fx2 olduğu için bu f fonksiyonuna artan fonksiyondur diyebiliriz. Yani f fonksiyonu artan, fx fonksiyonu artan fonksiyondur diyebiliriz. Evet, artan fonksiyondur. Şimdi de azalan fonksiyonu irdeleyelim diyoruz arkadaşlar. Evet, önce tahtamızı temizliyoruz. Evet, diyoruz ki azalan fonksiyon sevgili arkadaşlar. Azalan fonksiyon. Evet, baktığımız zaman diyoruz ki x1 sevgili arkadaşlar fx1 fonksiyon olsun diyoruz. Evet, fx1 fonksiyon, fx1 fonksiyon. Diyoruz ki x1 büyüktür x2 iken sevgili arkadaşlar şayet fx1 küçüktür fx2 çıkıyorsa sevgili arkadaşlar f fonksiyonuna azalan fonksiyon diyeceğiz. İse fx fonksiyonu azalan fonksiyon olacaktır diyoruz. Azalan fonksiyon. Evet, bununla ilgili de bir örnek verecek olursak diyoruz ki örnek sevgili arkadaşlar f x eşittir 1 bölü 1 artı x dediğimiz zaman sevgili arkadaşlar f fonksiyonumuzu artan ya da azalan olduğunu Olduğunu gösteriniz diyoruz. Gösteriniz. Evet, artan ya da azalan olduğunu gösteriniz. Çözüm olarak da şöyle diyoruz sevgili arkadaşlar. Kendimize değer belirleyeceğiz. Tabii keyfi bu değerler. Küçük sayılar seçmemiz daha kolay olacaktır. X1 eşittir sevgili arkadaşlar 1 olsun diyelim. X2 eşittir 2 olsun diyelim. Hatta şöyle yapalım. 2'ye 1 olsun. Çünkü tanıma göre riayet edelim. 2'ye 1 olsun diyoruz. Baktığımız zaman sevgili arkadaşlar fonksiyonda yerine yazdığım zaman diyoruz ki bu durumda x1 büyüktür x2 iken fx1 şayet küçüktür fx2 çıkıyorsa sevgili arkadaşlar bu fonksiyona azalan fonksiyon dememiz gerekir diyoruz. Bunun için fx1'i buluyoruz sevgili arkadaşlar. Yani f'te 2 koyduğumuzda fonksiyonda 1 bölü 1 artı 2'den sonuç 1 bölü 3 çıkacaktır diyoruz arkadaşlar. Fx1'in değeri budur. Fx2 için arkadaşlar diyoruz ki x2 yerine de 1 koyalım. Dolayısıyla 1 bölü 1 artı 1'den sonuç 1 bölü 2 çıkacaktır diyoruz. Baktığımız zaman sevgili arkadaşlar 1 bölü 3 mü daha büyüktür, 1 bölü 2 mi daha büyüktür diye kontrol etmemiz gerekiyor. Diyoruz ki bir dilim elmayı 3'e bölersem daha küçük olur. Bir dilim elmayı 2'ye bölersem daha büyük olacaktır diyoruz. Dolayısıyla fx2 ifadesi büyüktür arkadaşlar. Şöyle yazalım. 1 bölü 2 büyüktür 1 bölü 3'tür. Bu ifade fx1'dir arkadaşlar. Bu ifade de fx2'dir. Arada da küçüktür işareti vardır diyoruz. Gördüğünüz gibi aynı işlem çıktığından dolayı bu fonksiyona biz azalan fonksiyon demekteyiz. Azalan fonksiyon. Evet, sabit fonksiyondan bahsedecek olursak sevgili arkadaşlar, bir alt başlığımız sabit fonksiyon demiştik. Sabit fonksiyon dedik ki sabit fonksiyon içinde sevgili arkadaşlar bilinmeyen terim olmamalıdır diyoruz. Birincisi sabit fonksiyon içinde bilinmeyen terim olmamalı. Bilinmeyen olmamalı. Bunun için ne yapmamız lazım? Soruda arkadaşlar bilinmeyenin katsayısını sıfır yaparak terimi, fonksiyonu sabitleştirebiliriz diyoruz. İkincisi arkadaşlar sabit fonksiyon eğer rasyonel bir ifade ise, yani fx eşittir ax artı b bölü cx artı d formatında ise arkadaşlar fonksiyon sabit denmişse bize arkadaşlar bu katsayılar oranı birbirine eşit olur. Yani x'li terimlerin katsayısı ile sabit sayıların katsayı oranı birbirine eşit olacaktır diyoruz. Gördüğünüz gibi bu kuralı sağlarsa bu fonksiyona sabit fonksiyon deriz diyoruz arkadaşlar. Evet, bununla ilgili de örnek yapacak olursak sevgili arkadaşlar.
Diyoruz ki fx fonksiyonu arkadaşlar 2x artı 4 bölü a çarpı x artı 8 ise fx fonksiyonu şöyle diyelim olmak üzere kısaltarak yazdım. Fx fonksiyonu sabit fonksiyon ise arkadaşlar, sabit fonksiyon ise a eşittir soru işareti diye sorabiliriz arkadaşlar. Baktığımız zaman fx fonksiyonu sabit fonksiyon ise x'lerin katsayıları ile sabitlerin oranı birbirine eşit olmalı. Dolayısıyla 2 bölü a eşittir 4 bölü 8 olmalı. Buradan arkadaşlar gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak 4 ile 8'i sadeleştirirsek 2 kalır. İçler dışlar çarpımı yaparsak 2 çarpı 2 eşittir a çarpı 1 olacaktır diyoruz. Buradan 1 etkisiz elemandı bir çarpma işlemine göre. Dolayısıyla a eşittir 2 kere 2 4 bulunacaktır diyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Sabit fonksiyonu da işledik sevgili arkadaşlar. Bir sonraki başlığımıza geçebiliriz. Evet, diyoruz ki tek ve çift fonksiyonlar diyoruz sevgili arkadaşlar. Başlığımız tek ve çift fonksiyonlar. Evet, başlık olarak tek fonksiyon diyoruz ki arkadaşlar. Tek fonksiyon tanımı şudur arkadaşlar. Eğer fx fonksiyonun içine fx fonksiyon tek fonksiyon diyorsa fx'in içine eksi x attığım zaman arkadaşlar eksi x'i dışarıya atıyorsa sevgili arkadaşlar diyoruz ki bu fonksiyona tek fonksiyon deriz diyoruz. X'in içine f'in içine eksi x attığımızda eksiyi dışarıya atıyorsa bu fonksiyona ters fonksiyon deriz sevgili arkadaşlar. Evet. Tek fonksiyonun diğer bir özelliği arkadaşlar orijine göre simetrik ise ikinci bir tanım diyoruz ki orijine göre simetrik ise fonksiyon terstir. Orijine göre simetrik demek <clears throat> simetrik demek fonksiyonun tek fonksiyon olduğunu söylemektedir. Tek fonksiyon olduğunu söylemektedir. Bakacak olursak sevgili arkadaşlar tek fonksiyonla ilgili örnekler verebiliriz. Evet, diyoruz ki sevgili arkadaşlar fx fonksiyonu eşittir x küp artı x ise Şeklinde verilen fx fonksiyonu tek midir diye sorabiliriz. Tek midir? Evet, bakacak olursak arkadaşlar çözüm olarak şunu söyleyebiliriz. Diyoruz ki fx fonksiyonunda arkadaşlar f'de eksi x eşittir eksi fx oluyorsa arkadaşlar bu fonksiyona biz tek fonksiyon diyeceğiz diyoruz. Dolayısıyla x yerine eksi x yazıyorum. Yani f'de eksi x dediğim ifade x yerine eksi x yazarsam eksi x'in kübü artı eksi x şeklinde olacaktır diyoruz. Devam edelim. F'de eksi x eşittir. Biliyorsunuz tek kuvvet eksiye artıya dönüştüremez. Dolayısıyla olduğu gibi kalır. Eksi x küp artı ile eksinin çarpımı eksi x'tir. Burayı da düzenleyecek olursam f'de eksi x eşittir. Eksi parantezinde x küp artı x olacaktır diyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, x küp artı x fonksiyonu da fx fonksiyonuna eşittir demiştik. Dolayısıyla f'de fx fonksiyonu eşittir eksi fx şeklinde çıkmıştır. Dolayısıyla fx fonksiyonumuz arkadaşlar tek fonksiyondur diyoruz. Evet, tek fonksiyon. <clears throat> Şimdi de çift fonksiyonu irdeleyecek olursak sevgili arkadaşlar. Önce tahtamızı temizliyoruz. Çift fonksiyon sevgili arkadaşlar. <clears throat> Evet, çift fonksiyonun tanımında arkadaşlar birinci tanım olarak şunu söyleyebiliriz. Fonksiyonun içine eksi x attığımızda fx bir fonksiyon olsun öncelikle. Fx fonksiyon olmak üzere, fx fonksiyon olmak üzere arkadaşlar. Diyoruz ki fonksiyon içine eksi x attığımda fonksiyon eğer eksiyi yutuyorsa, yani sadece fx şeklinde kalıyorsa bu fonksiyonlara biz çift fonksiyon demekteyiz arkadaşlar. Dolayısıyla eksi yutuyorsa çift fonksiyon. Eksi yutmayıp dışarıya atıyorsa bu bir tek fonksiyondur demiştik. İkinci bir tanım olarak soru kökünde şunlar gelebilir. Diyoruz ki y eksenine göre simetriktir lafı kullanılırsa, y eksenine göre simetriktir deniyorsa bu fonksiyon çift fonksiyondur arkadaşlar. Bu fonksiyon çift fonksiyondur diyoruz. Çift fonksiyondur. Evet. Şimdi de çift fonksiyonla ilgili örnekler yapalım diyoruz.
Evet, diyoruz ki fx eşittir arkadaşlar x üzeri 4 artı 2x kare artı 6 fonksiyonu veriliyor. Fonksiyonu veriliyor. Buna göre fx fonksiyonu tek midir, çift midir diyoruz. Tek midir, çift midir? Ya da tek fonksiyon mudur, çift fonksiyon mudur diye sorabiliriz. Bunun için bakalım arkadaşlar. Önce çiftten başlayalım. Çift değilse de tekliğini irdeleyeceğiz diyoruz. Çözüm olarak diyoruz ki f'de eksi x eşittir fx çıkıyorsa arkadaşlar, yani fonksiyon eksi yutuyorsa bu fonksiyona çift fonksiyon denir diyoruz. Bunun için fonksiyonda önce f eksi x'i bulmalıyım. F'de eksi x ne demek arkadaşlar? X gördüğümüz yere eksi x yazabiliriz. Dolayısıyla eksi x üzeri 4 artı 2 çarpı eksi x'in karesi artı 6 diyoruz. Devam ettirecek olursak f'de eksi x eşittir. Sayının, negatif sayının parantez dışı çift kuvveti daima pozitif yapar dedik. Dolayısıyla çift kuvvet eksi yuttu. Yani x üzeri 4 oldu. Artı 2 çarpı parantezin dışındaki çift kuvvet içerideki eksiyi pozitif yapacaktır. Dolayısıyla x kare olup artı 6 gelecektir diyoruz. Evet arkadaşlar, f'de eksi x diyoruz ki x üzeri 4 artı 2x kare artı 6 gördüğünüz gibi neye eşitmiş arkadaşlar? Fx'e, fx'imizi yazıyoruz ve sonuç olarak arkadaşlar f'de eksi x eşittir fx çıktığı için bu fonksiyona biz çift fonksiyon demekteyiz. Evet, bu fonksiyon çift fonksiyondur diyoruz. Evet. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi fonksiyon konu başlığımızı işlemiş bulunmaktayız. Bir sonraki konu başlığımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.